Yedinci soruya sesli bir soru.
Kısa boylu çekik gözlerin diyarından, dağların ardından. Şimdi şöyle bakın göstereyim. Bu enteresan. Bununla dünyayı tanıyorsun. O kadar güzel yapmışlar ki. Bak bakalım. Bakın fotoğraf çekiyorsunuz. Evet, çok güzel oradan. Aynı zamanda hanımlar çantasına koysun. Makyaj yaparken ayna gibi kullansın. Bu kadar güzel.
İstanbul Şehir Hatları Vapuru'nda elli beş yıldır kendine ait pazarlama teknikleriyle satıcılık yapan bu kişinin halk arasında bilinen adı nedir? A. Halil Pazarlama, B. Burhan Pazarlama, C. İsmet Pazarlama, D. Servet Pazarlama.
Kısa boylu çekik gözlerin diyarından, dağların ardından. Şimdi şöyle bakın göstereyim. Bu enteresan. Bununla dünyayı tanıyorsun. O kadar güzel yapmışlar ki. Bak bakalım. Bakın fotoğraf çekiyorsunuz. Evet, çok güzel oradan. Aynı zamanda hanımlar çantasına koysun. Makyaj yaparken ayna gibi kullansın. Bu kadar güzel yapmışlar ki. Dünyayı tanı.
Telefon jokeriniz var.
Artık teknolojiye Fransız kalmayın.
Telefon jokerini kullanmak istiyorum
Nasıl? Güzel mi değil?
Evet, vapurlarda gezen biri olur inşallah.
lütfen.
<laughs> Bakalım kimler onlar? Serap Arbak, Naz Arbak, Toygun Şener.
Serap Arbağ kullanalım lütfen.
Arıyoruz efendim Serap Hanım'ı. Vapur kullanıp vapurlara biner mi?
Biner.
Siz biniyor musunuz?
Ee, uzun zamandır bilmiyorum.
Evet, çalıyor Serap Arbak'ın telefonu. Alo.
Aa, iyi akşamlar Kenan Bey.
İyi akşamlar Serap Hanım. Nasılsınız, iyi misiniz?
Çok teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Eksik olmayın efendim. Biz de iyiyiz. Hasan İlham Şener'le yarışıyoruz.
Evet.
Bir sorusu olacak size. Siz de eğer biliyorsanız cevabı otuz saniye içinde vereceksiniz. Hazır mısınız efendim?
Evet. Hazırım. İnşallah yardımcı olabilirim.
Bu sesli bir soru. Önce dinleyeceğiz. Daha önce şunu sorayım. Vapurlarla gidip gelir misiniz bir yerlere? İstanbul'da.
Vapurlarla evet. Evet, her gün vapurla seyahat ediyorum. İşim saati
O zaman sizin bilebileceğiniz ihtimali olan yüksek bir soru. Geliyor efendim. Dinliyoruz önce.
Tamam, dinliyorum.
Kısa boylu çekik gözlerin diyarından, dağların ardından. Şimdi şöyle bakın göstereyim. Bu enteresan. Bununla dünyayı tanıyorsun. O kadar güzel yapmışlar ki. Bak bakalım. Bakın fotoğraf çekiyorsunuz. Evet, çok güzel oradan. Aynı zamanda hanımlar çantasına koysun.
Ya.
Makyaj yaparken ayna gibi kullansın. Bu kadar güzel yapmışlar ki.
Buyurun İlhan Bey.
Dünyayı tanı. Artık teknolojiye Fransız kalmayın.
Vapurlarda pazarlama, e, Halil pazarlama, Burhan pazarlama, İsmet pazarlama, Servet pazarlama.
Nasıl? Güzel mi değil? Heh, mühim olan bu. Şunu güzel diyebilmeniz. Olay şimdi bilgisayarda. Alo, muhteşem aynadan mutan.
Evet, Burhan Pazarlama.
Bütün elektronik, bilgisayar. Kısa
B.
Duyabildiniz mi?
boylu çekik gözlerin diyarından çok enteresan bir alet.
Burhan Pazarlama.
Güzel insanlar, herkese günaydın.
Tamam, duydum. Teşekkür ediyorum.
İnsanlara günaydın.
Başarılar dilerim devamında.
Gülhane Parkı'ndakilere değil. İnsanlar birbirine günaydın diyor.
B.
Türkiye kabuk değiştiriyor.
Burhan pazarlama son kararım.
Kısa boylu çekik.